Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde ikinci derece denklemin kök katsayı ilişkilerini inceleyeceğiz. Çoğunlukla soruların geldiği yerdir. Dolayısıyla kolaydır. Çarpanlar ayırmadan yararlanarak devam edeceğim. Rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Şimdi bizim ikinci derece denklemimiz arkadaşlar ax kare artı bx artı c eşittir 0 idi. Bu denklemde biz kökleri bulmuş idik. Bu denklemde. Şimdi siz birinci kökünüzü eksi b artı karekök delta bölü 2a'dan, sonra ikinci kökünüzü de eksi b eksi karekök delta bölü 2a'dan bulmuştunuz. Bunların hepsini taraf tarafa toplarsak, mesela birinci ve ikinci kökünüzü, şimdi dikkat ederseniz biraz uzatayım birincisini, ikincisinde bu kadar uzatmayacağım. Bölü 2a, bir de eksi b eksi karekök delta bölü 2a dediğinizde bakın arkadaşlar bunlar götürürler birbirlerini ve eksi b bölü a şeklinde bir ifadeniz kalır. Eksi 2b'yi 2a'ya böldünüz. Eğer bunları taraf tarafa çarparsanız bu sefer de birincisi eksi b bölü 2a ve karekök delta bölü 2a idi. Diğeri de eksi b bölü 2a ve eksi karekök delta bölü 2a idi. Bunlara arkadaşlar iki kare farkı diyebilirsiniz. İki kare farkının kullanılışı da şuydu. Birincinin karesi eksi, ikincisi dediğimiz şu ifadenin karesiydi. Ben bu işlemleri yapmayayım. Bundan sonra delta'yı da yerine yazarsanız bunun da c bölü a olduğunu görürsünüz. Yani kısaca şundan yararlanıyoruz. Köklerimizin toplamının formülü, bunu buraya böleceksiniz ama eksi b bölü a diyeceksiniz. Yani daha önceden şu işlemi yapın. Artı, eksi, artı derseniz bu işlemde ikinciyi birinciye bölerseniz eksi b bölü a. Köklerin çarpımında da arkadaşlar üçüncüyü böleceksiniz başa. Bu sefer de artı gelecek. Artı c bölü a diyeceksiniz. Bütün piyasadaki soruların çözümünde şu ikisini kullanacağım ve bundan sonra hiçbir şey kullanmanıza gerek kalmadan tüm soruların çözümlerini bulmuş olacaksınız. Evet, devam edelim. Nasıl bulacağız onları bir görelim. Önce şunu bir yazayım. Ondan sonrası kolay olsun. Mesela ben bir ikinci derece denklem vereyim. Eksi 5x artı m artı 1 eşittir 0 denkleminin bir kökü Bir kökü 2 ise m nedir diye bir soru sormuş olsun. Önce bunu bir ortadan kaldıralım. Arkadaşlar denklemin kökünü verdikleri zaman direkt yerine yazacaksınız. Yani x gördüğünüz yerlere x eşittir 2 yazmak zorundasınız. O zaman cevap 2 tane 2'nin karesi eksi 5 tane 2 artı m artı 1 eşittir 0'dan. Buralar arkadaşlar kolay şeyler artık. Yani bu hemen hesaplanabilir ama işlem hatası yapmayın. Ben çok yapıyorum. Sizler yapmayın. 8, 9, eksi 1 artı m eşittir 0'dır. Yani m'in 1 olduğunu bulmuş olursunuz. Şimdi ben yeni bir örnek başlayacağım. Yalnız bu örnek konunun tüm özelliklerini anlatan tarzda bir örnek olacak. Genel bir örnek çözüyorum arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. Şimdi arkadaşlar şu hep takılıyorum ben bunlara. Bunları ben bir yazayım. Yazım da kötü. Denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Aşağıdaki ifadelere uygun formüller bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben birkaç tane kural yazdıracağım size. Yazdırmayacağım, kurallar ezberletmeyeceğim. Kesinlikle çarpanları ayırmadan yararlanarak yapacağım. Nasıl yaptığımı bilin. Bir kere hepsinde şunu söylüyorum. X1 artı x2 eşittir eksi b bölü a ve x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'yı kullanacağım. Bunları kullanaraktan ben soru çözeceğim. Nasıl sorular çözeceğim? Birkaç tane hemen söyleyeyim. Bu iki tane şurada hemen yapayım. Mesela sorumuz x1 kare x2 artı x2 kare x1 olsun. Hemen çarpanlar ayırmadan yararlanıyorum. Paranteze alırsanız bu şekilde olmuş oluyor. Kökler çarpımına yan taraftaki c bölü a'yı, kökler toplamına da eksi b bölü a'yı yazdığınız zaman kuralınız çıkmış oluyor. Rahatlıkla yapmış olursunuz bu sefer. Mesela x1 eksi 3 ve x2 eksi 3 sorulmuş olsun. Arkadaşlar hemen dağılma özelliklerini kullanacaksınız. Buradan x1 çarpı x2 eksi 3 tane x1 sonra eksi 3 tane x2 ve artı 9. Yani x1 çarpı x2 yazıp eksi 3 parantezini alırsanız kesinlikle formül ezberlemeyeceksiniz. Bunları siz ezberleyesiniz diye yapmıyorum. Çarpımlarına c bölü a yazacaksınız. Toplamlarına da eksi b bölü a yazacaksınız. Bunların hepsi bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla çözülebiliyor. AB diyelim. Başka bir soruya hemen geçelim. Tahtaya bir kere C yazayım, D yazayım, bir de E yazayım. Birkaç tane daha göstermek istiyorum bunlardan. Mesela 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'yi görmüş olalım nedir diye. Mesela x1'in karesi ile x2'nin karesinin toplamının ne olduğunu görmüş olalım. Mesela 1 bölü x1 kare ve 1 bölü x2 karenin ne olduğunu görmüş olalım. Birazdan birkaç tane daha yapıp bu işi bitireceğim. Arkadaşlar şimdi ben burada payda eşitlemem lazım. Paydalarını eşitlerseniz x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 diyeceğim. X1 artı x2'ye eksi b bölü a diyeceğim. X1 çarpı x2'ye de c bölü a diyeceğim. Ters çevirip çarptığımız zaman eksi b bölü c gibi bir formülle karşılaştık. Biz bu formülleri dediğimiz gibi ezberlemeyeceğiz. Şimdi bununla ilgili formülde nasıl bir yöntem izleyeceğim? Onları hemen sorayım. Bir kere benim bildiklerim nelerdi? X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a idi. X1 ile x2'nin çarpımına da bizler arkadaşlar c bölü a demiştik. O zaman ben buradaki ifadeyi hepsinin olduğu bir formül hatırlıyorum çarpanlara ayırmada. Şu ifadenin karesini açarsam arkadaşlar birincinin karesi, sonra ikincinin karesi, sonra birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı şeklinde bir şeyle karşılaştım. Sizden bu isteniyor. Bunu soru işareti yapalım. Şu çarpımlara arkadaşlar artı 2 var. C bölü A yazalım. Çünkü çarpımlar C bölü A. Eşitlerimizi yazalım. Şu ifadeye de eksi B bölü A demişsinizdir. O zaman burası da çözülmüş oldu. Geçelim diğer soruya. Önce payda eşitleyeceksiniz. X1'in karesi artı x2'nin karesi ve aşağıda da x1 kare çarpı x2 kare şeklinde bir şeyler geldi. Şimdi aşağıdaki Tam karedir. Nelerin? X1 çarpı x2'nin karesiydi. Yukarıdakini de arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Buranın karesini açtığınız zaman x1 kare artı x2 kare artı 2 tane x1 x2 gelecek. Eğer siz bunu 2x1 x2'yi çıkartırsanız bundan yine biraz önce D şıkkında yaptığımızda bir benzerini yaptım. Ne yaptım D şıkkında yaptığımın bir benzerini? Şunu şunun yan tarafına eksi olarak götürdüm. Şuradaki ifadeyi. Dolayısıyla sıkıntı yok. Bunların hepsini yerlerine yazalım cevaplarını. İşlem bitsin. Eksi b bölü a arkadaşlar karesini almış olacaksınız. Eksi 2 tane sonra c bölü a yazmış olacaksınız. Sonrası da yine c bölü a'nın karesidir. Yani herhangi bir soru geldiği zaman arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ben başka türlü formül ezberlemeden çarpanlara ayırma yöntemi kullanarak işlemlerimi devam ediyorum diyebilirim. Evet, E'yi yapmıştık. Bir tane daha yapalım. F ve G'yi yapalım. Arkadaşlar buralarda da x1 küp artı x2 küp sorulmuş olsun. Bir de x1 eksi x2 sorulmuş olsun mutlak değeri. Şimdi bunlar yoğunlukla karşılaştığınız sorular olacaktır. Onların hepsinin çözümünü görelim. Şimdi ben tekrar söylüyorum arkadaşlarım. Ben x1 artı x2'yi bilirim. Başka bilmiyorum. Eksi b bölü a ve x1 çarpı x2'yi biliyorum. Bu da artık c bölü a'dır. Bunların dışındaki hiçbir şeyi bilmiyorum ve bütün soruları buradan çıkartıyorum. Şimdi burada bir küp açılımı var. O zaman ben x1 artı x2'nin küpünü hazırlayayım. Bırakayım yukarıdaki soruyu. Kendim bir formül yazayım. Yazılırken x1 küptür. Sonra x2'nin küpü var. Artı 3 tane birinci ile ikincinin çarpımı ve birinci ile ikincinin toplamı şeklinde bir ifadeydi. Şimdi yerlerine yazacağım benim bilgilerimi. Arkadaşlarım eksi b bölü a dediniz. Bunun küpünü aldım. Şurayı siz istiyorsunuz, soru işareti yazdım. Artı 3 tane şu bilgi c bölü a idi. Şu bilgi eksi b bölü a idi. Size bir denklem verildiğinde bunların hepsi verilecektir. Zaten istediğinizi buradan bulmuş olacaksınız. Tekrar bu soruya gelelim. Arkadaşlar benim bildiğim sadece şunlar. Çarpanlara ayırmada hem toplamları hem farkları hem de çarpımlarıyla alakalı bir kural var. x1 eksi x2'nin karesini X1 artı x2'nin karesi cinsinden yazarsam, bunu çarpanlara ayırmada görmüşsünüz. Bu eksi 4 tane x1 x2 yazıp da düzenleyebilirim. Arkadaşlarım şurasında x1 eksi x2 ben bunu bilmiyorum. Hani a diyelim buna. Eşittir. Şurayı biliyorsunuz. Eksi b bölü a'nın karesi. Sonra 4 tane şuraya da c bölü a'dır diyebiliriz. Şimdi neden 2 tane çıkacak? Kareli olduğu için 2 tane çıkacak. Yani buradan a değerleri 2 tane sonuçlanacak. Bir tanesi pozitifli olacak, bir tanesi negatifli olacak. Yukarıdaki sana pozitifli olanı soruyor. Mesela buna bir tane örnek göstereyim size arkadaşlar. Hemen bu sorudan başlayalım. X kare eksi 5x eksi 7 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Arkadaşlar sizden x1 eksi x2'yi sorsun. Şimdi hemen bu dediğimi uyguluyorum. Bir kere köklerimin toplamını yazıyorum. Kökler toplamının formülü eksi b bölü a idi, hatırlayın. Yani b'nin ters işaretlisi 5 bölü 1'den burası 5 geldi. Köklerimizin çarpımı c bölü a idi, hatırlayalım. C'si de eksi 7 bölü 1'den o da eksi 7 geldi. Sevgili arkadaşlar, ben bunların ışığında istenilene ulaşacağım. Ben x1 eksi x2'nin karesini x1 artı x2'nin karesi cinsinden yazarsam bu şekilde bir kuralım var. Ben yerlerini yazayım istiyorum. Kökler toplamı. Sizler ne yazdınız kökler toplamına arkadaşlar? 5. 5'in karesi eksi 4 tane. Kökler çarpımına ne yazdınız arkadaşlar? Eksi 7. Yazamadık. Yazacağız inşallah. Eksi 7. Doğru mu? Şimdi bu x1 eksi x2'nin karesi. Yani karşılaştım. 25 burada artı 28 burada 53 ile. Arkadaşlar 25, 28, 53. Sevgili arkadaşlar x1 eksi x2'nin karesi 53 olarak verilmişse bunun dışarıya çıkışı x1 eksi x2 dediğim yerde artılı eksili kök 53 vardır. Onu anlatmaya çalışıyor. Neyin karesi 53'tür? Artılı eksili kök 53. Eğer size bu soruda şunu sorarsa mutlak değer Onu istemiyordum. Şunu istiyordum. Mutlak değer x1 eksi x2'yi sorarsa, yani bunun pozitif olanını, o zaman sen de kök 53 olarak yazmak zorundasın. Bu soruyu şuradan bir gidelim. Şöyle bir yapalım. Evet. Artı eksi kök 53'ten biz de pozitif olan 53'ü istemiş oluyor.